Herkese merhaba. on altı yirmi iki Aralık haftası için bir aradayız. Evet, Aralık ayının da ortalarına geldik. E, dolu dizgin yeni yıla doğru ilerliyoruz. Pazar günü e, haftaya başlamadan önce İkizler Burcu'nda dolunay vardı demiştik. E, biraz ikilemleri doğuran, kafa karışıklıklarına net, neden olan, tam netleşmeyen durumlara ışık tutan bir dolunay. Ama e, dolunayın arkasından müjdeli haberimiz ise Merkür'ün, ki dolunayın da sözcülüğünü üstleniyor İkizler'de olduğu için dolunay, Merkür'ün düz hareketi artık başlayacak olmasıydı. Pazar günüyle birlikte düzelse de on altı Aralık'ta pazartesi biraz hala kafası şaşkın olabilir. Biz buna durağan durum diyoruz. on yedi Aralık'la beraber işler biraz daha akıcı olmaya, iletişim, seyahatler, konuşmalar, kararlar, fikirler daha net bir şekilde ortaya koymaya, koyulmaya başlar. Ama unutmayalım ki hala Aslan Burcu'nda geri giden bir de Mars'ımız var. Mars da çünkü eylemi, ilişkilerdeki motivasyonu, aksiyonu anlatıyordu. E, hafta ortasında e, zaten Ay Yengeç Burcu'ndayken haftaya başlayacağız. Yengeç Burcu'ndaki Ay koruma, kollama ve e, merhamet ve şefkat duygularını öne çıkaracak. Dolayısıyla e, sene sonunda da Oğlak'ta yeni ay meydana geleceği için aile içi ilişkiler, gelenekler, e, sene sonunda seneyi iki bin yirmi dördü uğurlarken tamamlamamız gereken görevler ve sorumluluklar kafamızın bir köşesinde olarak haftaya başlıyoruz. Daha sonra fazla bir e, aksiyon, hareket söz konusu olacağı için Çarşamba günü Güneş Yay burcunda hayalleri, idealleri, biraz böyle kafa bulanıklıklarını ve aslında aldanmayı, aldatılmayı, unutkanlığı, hisleri, duyguları böyle çok coşkulu yaşamayı, ilhama açık olmayı anlatan Neptün'le zorlu bir etkileşim olacak. Neptün de balıkta. Dolayısıyla böyle bir dağıtan, sis perdesi arkasında duygularımızı yönetmemize neden olan Neptün'ün Güneş'e yapacağı bu zorlu etki, Güneş yaşam enerjimiz, motivasyonumuz ve aslında kararlı olma durumumuzu da anlatır. Ve zaten kendimizi nasıl yansıttığımızı ve hedefe nasıl gittiğimizi anlatan doğal ışık kaynağıdır. Güneş'e yaptığı bu etkiyle bağışıklık sisteminde bir zayıflama ve mikrobik durumlara karşı hassasiyet kazanmaya neden olabilir. Tabii ki değişken burçlar daha çok etkileneceklerdir. Yaylar, ikizler, balıklar ve başaklar ama sadece tabii ki bunu anlatmaz. Birazcık motivasyon eksikliğini ya da eril figürlerde otorite figürlerinde dediğimiz kişilerle olan ilişkilerde hayal kırıklıklarını anlatabilir. Atıyorum bir işiniz vardır, e, o işi Ali Bey ile kotaracağınızı düşünmüşsünüzdür ya da Ali Bey belki zaten bunun size teyidini vermiştir. Özellikle geçtiğimiz günlerde Merkür Retro'yken. Ama gelin görün ki tekrardan görüştüğünüzde, konuştuğunuzda bunun böyle olamayacağını, bir yanlış anlaşılmaya sebep olunan bir durum olduğu ortaya çıkabilir. Olay, o, o yüzden kendimizin fikirlerine ve kendimizin öngörülerine çok sahip çıkmamız gereken bir çarşamba yaşayabiliriz. Çarşamba günü ay da Aslan'a geçecek yavaş yavaş salıdan sonra. Dolayısıyla yönetmek, yönetilmek, liderlik etmek ve liderlikte öne çıkan durumlarımızda karşılaşacağımız konum ve içinde bulunduğumuz şartları iyi elden geçirmek gerekecek. Kimseye güvenmemek demeyelim de aslında biraz bu hafta böyle her şeyin netlikle kazanabilmeye doğru gittiği zamanlar, aldanmışsak da anlayacağız ya da hayalini kurduğumuz bir şeyin daha zor elde edilebileceğini de görebileceğiz. İlla tabii ki herkes de hayal kırıklığı yaşayacak diye bir şey yok ama uzaktan gelecek haberler, deniz ötesi yolculuklarla ilgili bağlantılar önem kazanabilir. Biraz da böyle durumlarda aslında toplumun genelinde bir haberin, bir bilginin skandal yaratması ya da bir kimliğin böyle bir skandala maruz kalması söz konusu olabilecek gündem oldukça e, karışık ve kalabalık olabilecek bütün bu bilgiler e, toplandığı zaman. Çünkü Neptün'ün olduğu yerde bu sis perdesinin arkasında astroloji der ki bir skandal da patlayabilir. E, Güneş de bunu ortaya çıkaran olayı, kişiyi, kimliği ve durumu ortaya koyduğu için bunlara maruz e, kalınabilir. Bir de tabii ki uzaklarla alakalı e, Neptün deniz ötesi e, mitolojideki Poseidon olduğu için yolculukları, suları, gemiler ve e, lojistik olarak evet suyla olan temasları da anlatabilir. Durum böyle. E, burada dolayısıyla çarşamba günü yatırımlar ve e, önünüzü böyle gerçekçi görmek istediğiniz konularda çok netleşemeyebilirsiniz. Spekülatif özellikle e, yatırım yapacak olanların da o güne, çarşambaya dikkat etmeleri önerilir. Ama hemen akabinde e, Perşembe ve Cuma gününü de etkileyecek olan sevgili şansı, fırsatı, e, bolluğu, bereketi, genişlemeyi anlatan her ne kadar retro olsa da Jüpiter İkizler Burcu'nda ki Dolunay'ın e, Pazar günü yaşadığımız dolunayın bulunduğu alandan iletişimle, yolculuklarla, uzaklarla, yabancılarla olan bir etkiyi de gündeme getirebilir. Akademik konular, pazarlamayla alakalı faaliyetler, bilgiler, bir şeyin öğrenilmesi, öğren, öğretme ve de öğretilmesi gibi konularla ilgili olabilir. İlişkileri yine ikinci şans gezegeni dediğimiz finansal koşulları, estetiği, güzelliği, hak, hukuk, adaleti anlatan Venüs'le kol kola. Çünkü Venüs de Kova burcunda, ikisi de hava. O yüzden dış dünya ile sosyal ilişkilerle ilgili bir şans, bir fırsat, bir genişleme, bir bilginin artık altının çizilmesi, netleşmesi, bu belki bir imza, belki bir kontrat, belki bir sözleşme, belki de artık bir tanışmadan doğabilecek olan daha sonraki diyaloglar e, olumlu olabilecek ve öğreneceğiz. Belki de bir seyahat planlanacak. Bu e, hem e, Perşembeyi hem de Cuma'yı etkileyecektir. Daha sonra Aslan'dan sonra Ay zaten hafta sonuna doğru artık Başak Burcu'na geçecek. Orada da çalışkanlık, üretmek var diyoruz. Ayın Başak'ta olduğu zamanlarda Merkür'ün konumu önemlidir. Çok şükür o da geri hareketini sonlandırdı. Ve hafta sonuna ulaştığımızda yirmi bir Aralık'ta malum en uzun gece, en kısa gündüz olarak tam kış girişini deneyimleyeceğiz. Ve Oğlak dönencesi devreye girecek. Güneş de Oğlak'a geçecek. Oğlak e, Güneş her zaman daha somut hal, e, hedeflerde daha e, net ve rasyonel olma, kararlarla ilgili e, sonuçlara gitmeyi anlatır, sorumlulukları anlatır. Geleneksel aile düzeni içinde olan bitene ışık tutacak olan bir bir aylık yolculuğa başlıyoruz. E, on beş Aralık'ta meydana gelecek, gelmiş olan İkizler Dolunay'ının üstüne bir on beş gün koyarsak geliriz otuz Aralıklara. Orada da bir Oğlak yeni ayına doğru ilerliyor olacak gökyüzü. Oğlağın olduğu yerde zirve vardır, zirve yapma isteği vardır ve sorumluluklarla gerçeklik prensibi vardır. Çünkü toprak enerjisidir ve öncüdür. Öncü burçlar, yengeçler, oğlaklar e, hareket e, ve aksiyona geçmek için kolları bayağı sıvayacaklar. Koçlar ve teraziler de zaten bundan direkt nasiplerini alırlar. En çok bu hafta belki bir takım konular ve ilişkilerde, özellikle para harcamalarıyla ilgili konularda sabit burçlar daha zorlanabilirler. O da Mars geri gittiği için çok fazla harcama olabilir ya da beklenen bir şey e, ödeme anlamında takılabilir. Kimdi sabitler? Artık öğrendik sanırım. Aslanlar, kovalar, boğalar ve akrepler. Paranın tutulması ve de ilişkilerde birazcık öfkeli ve tartışmaya açık olan noktaların azıcık böyle yuvarlatılması, yumuşatılması gerekir bu burçlar tarafından da. Zaten hep söylediğim gibi temalar aslında haritalarımız ölçüsünde mutlaka bir yerlerde benzer şekilde yerleşmişlerdir hayata. Sadece doğum haritamızın öngördüğü temalar üstünden bu vurguları alırız deriz. Değişkenlere gelince değişkenlerde balık, başak, yay ve ikizler zaten dolunayın etkisindeler. Çok iletişime açıklar. Çok fazla belki iş kovalıyorlar. Dualitelerle haşır neşir oluyorlar. İkilemlerden sıyrılmaya çalışıyorlar ve seyahatler, bilgiler, yeni insanlar ve yeni konular, yeni projelerle seneyi bitirmeye hazırlanıyorlar diyebiliriz. Böyle bir durum içindeyiz. Evet, çarşambaya dikkat ederek ve aslında havalar da bayağı bir serinledi iklim gereği. İçeceğimiz vitaminlerimizi ihmal etmeyerek ve tabii ki her zaman dürüstlükten yana hiç ödün vermeyerek ilerlememiz gereken bir Aralık haftasındayız diyebiliriz. Herkese sağlıklı geçireceği bir yedi gün olsun. İnşallah önümüzdeki hafta e, Güneş'in Oğlak'taki yolculuğunda önemli olan e, bir hafta olacak. Jüpiter, notu bol öğretmenle notu kıt öğretmen Satürn, Balık, Jüpiter ikizler, ikisi de değişken bir zorlanma haline doğru ilerliyorlar. Bunu konuşuruz. Kaldı ki bu zorlanmayı daha önceki aylarda, tam hafızam beni yanıltmıyorsa Haziran aylarında da bir kere daha bu zorlanmayı deneyimlemişlerdi. Bu bir kere bir sonraki seferleri olacak ve zaten ardından yavaş yavaş Jüpiter Şubat'ın başından itibaren de artık düz hareketine geçecek. Dipteki detaylar ve değişken koşullar bir zorlanma içine girebilir ama her bir zorlanma bize bir çözüm getirecektir. Güzel bir hafta olsun. Herkes iyi olsun. Sevgiyle hoşça kalın diyorum.